Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Titan Speakerman'in siren kafaya dönüşmüş olduğu bir animasyon izleyeceğiz. Evet, Titan Speakerman bir anda bakıyorsunuz siren kafaya dönüşmüş. Video başlamadan önce arkadaşlar hemen aşağı taraftan video like atmayı ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hemen şu anda telefonunuza bu videoyu durdurun. Aşağı tarafa inip videomuza bir like atın ve kırmızı bir abone ol butonu var. Abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olup ailemize katılmayı unutmayın. O zaman videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz başladı. Bakın gördüğünüz gibi Titan Speakerman şu anda siren kafaya dönüşmüş halini zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın kafasında sirenler var gördüğünüz gibi. İki tane siren kafanın böyle ağzı var arkadaşlar. Ve bakın bu normal bir Titan Speakerman. Arkasında da arkadaşlar havaya uçtuğundan dolayı böyle roket var arkadaşlar.
Oh my god, who is that?
Aha, Roblox. Bugün Roblox animasyonu izliyorduk. Unuttum, pardon. Evet. Bakın bugün Roblox animasyonu izliyorduk. Bakın arkadaşlar aynı siren kafanın aynısı ama üstünde Titan Speakerman'in ekipmanları var.
I'm calling the police.
Bak bak bak, hemen polisin yanına gidiyor. Hemen polisin yanına geldi. Evet, şu an polise onu şikayet edecek.
Hello, sir.
Diyor ki arkadaşlar dışarıda diyor kocaman bir Titan Speakerman Siren Head gördüm diyor.
Sir?
Evet. Bak şu an polisle konuşuyor ama polis onu dinlemiyor.
Can you hear me?
Polis dinlesene onu. Polis niye dinlemiyorsun? Arkadaşlar polis gördüğünüz gibi adamı dinlemiyor. Bak polis gördüğünüz gibi adamı hiç dinlemedi arkadaşlar. Gördünüz mü? Halbuki dışarıda kocaman bir canavar var. Titan Speakerman var. Evet.
Hey you!
Aa! Ne oluyor bir dakika?
I need help right now. Our town is under attack by a speaker man siren head.
Olamaz. Adam silah çıkardı. Arkadaşlar bir dakika, polisi silah çıkardı. Bir dakika, polisi silah tutuyor. Ne yapıyorsun sen ya? Aha. Polis de dışarı çıkıyor arkadaşlar. Şimdi koşuyor polis. Diğer arkadaşlarını çağırıyor herhalde. Oo arkadaşlar silahlar alıyor. Evet, polis şu an oradan silahlar alıyor. Bir sürü silahlar aldı gördüğünüz gibi, şimdi dışarı çıkıyor. Ve evet, Titan Speakerman'e ateş edecekler. Çünkü kocaman bir canavar.
I'll defend this city.
Ateş ediyor. Arkadaşlar bakın kafasında siren kafa var. Siren kafa. Elleri de bu arada siren kafa arkadaşlar. Baksanıza ya. Siren kafa, bak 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 bak. Arkadaşlar nasıl sesler çıkartıyor. Evet şimdi var ya bu polisle savaşacak. Evet polis kaçıyor arkadaşlar. Ateş et onu, ateş et polis. <laughs> Polis ateş edemeden öldü arkadaşlar. Ne oldu anlamadım ben. <laughs> Polis hemen öldü gördünüz mü? Niye hemen böyle öldü ya? Arkadaşlar bu çok büyük bir canavar. Baksanıza şunun boyuna. Polis daha Titan Speakerman'in yanına gelmeden öldü. Evet. Şimdi bir tek bu kaldı.
It's bad. The speaker man siren head is too strong.
Evet, bu da bir plan yapıyor arkadaşlar. Acaba diyor ben bu Titan Speakerman'i nasıl öldürebilirim? Bak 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 bak. Gizlice ondan kaçıyor, görüyor musunuz? Kaçtı şu anda. Arkadaşlar siren kafa bütün şehre zarar vermeye başladı bile. Bakın bütün, bütün şehri alt üst ediyor şu anda. Bakın bütün şehri alt üst etti gördüğünüz gibi. Her yeri kırıp döküyor arkadaşlar. Şehre zarar veriyor, görüyor musunuz? Şehri yok ediyor siren kafa.
Evet, bakalım bu ne yapacak?
What the hell?
Birinden yardım istiyor herhalde. Kim? Aa, arkasında. Arkasında Titan Speakerman var. Aa, kaçması lazım. Arkadaşlar bakın, Titan Speakerman burada. Bunun bir ismi var arkadaşlar. Bizim buna bir isim bulmamız lazım. Evet, biz buna nasıl bir isim bulabiliriz? Evet. Speaker Siren Head. Evet, Speaker Siren Head diye bir isim bulalım buna.
Oh my god.
Aa, adam kaçıyor. Nereye kaçıyor acaba arkadaşlar? Titan Speakerman de onu takip ediyor. Evet, Speakerman, bir dakika, Speaker Siren Head. Evet, bundan sonra bunun ismi bu. Speaker Siren Head. Speaker Siren Head. Nereye gidiyor ya? Arkadaşlar bu bir yere kaçıyor ama nereye kaçıyor? Bir dakika. Speaker Siren Head'den kaçıyor şu anda. Aa, bura nereye? Aa, metrobüse geldi. Evet arkadaşlar, metrobüse geldi şu anda.
Great, I'm safe now.
<gasps> Oo! Olamaz. Hemen kaçması lazım. Geldi arkadaşlar çünkü gördüğünüz gibi Speaker Siren Head geldi. Olamaz. Ondan kaçamıyordu arkadaşlar. Gördünüz mü? Speaker Siren Head'den kaçamıyor adam. Geliyor arkadaşlar. Geliyor, geliyor. İşte geliyor. Bakın geliyor arkadaşlar. Onu takip ediyor durmadan. Evet, bir tane ara sokağa girdi şu anda. Başka nereye kaçabilecek acaba? Başka kaçacak bir yeri yok. Yoksa evine mi gidiyor? Nereye geldi şu anda? Aa arkadaşlar burası park mı? Nere bura? Değişik bir yerlere geldi. Evet. Park gibi bir yere geldi. Bu arada arkadaşlar bu Roblox Brookhaven animasyonu. Haberiniz olsun. Daha fazla böyle Roblox Brookhaven animasyonu izlemeyi istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Evet. Bakın evine geldi. Pardon, ofisine gelmiş. Evet.
I need a weapon against the Speaker Man Siren Head.
Adam değişik yerlere geliyor ya. Şu an bir ofise geldi. Bakıyor. Aa arkadaşlar orada kutular var. Üstünde Frying Pan yazıyor.
Front hand.
Acaba içlerinde neler var? Aa, tava aldı eline. Eline bir tane tava aldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tavayla Speaker Siren Head'i öldürmeye çalışacak. Evet. <laughs> Tavayla ölemez ki, o çok güçlü.
Very big hammer.
Tavayla imkansız onun ölmesi. Very big hammer var. Ne bu acaba? İçinde ne yazıyor arkadaşlar? İçinden ne çıkacak? Büyük bir şey çıkacak. Aa! Arkadaşlar kocaman bir çekiç çıktı içinden.
That's what I need.
Thor'un çekici. Evet, Thor'u bilenler zaten biliyor arkadaşlar. Thor'un bir böyle büyük bir çekici var. İçinden büyük bir çekiç çıktı. Belki bu çekiçle onu öldürebilir. Hadi bakalım. Evet, şu an karşı karşıya geldiler arkadaşlar. Bakalım öldürebilecek mi onu? Bence Speaker Siren Head'i öldüremez. Baksanıza, Speaker Siren Head bu. Hem Siren Kafa hem de Titan Speakerman. İkisinin birleşimi. Bak bak bak, ne yapacak acaba? Vuracak arkadaşlar şimdi ona bir tane. Al lan bakalım sana. Aa, vuramıyor arkadaşlar. Kaçıyor ondan, bakın vuramıyor.
Kaçıyor, bir türlü vuramıyor. Vuramadı arkadaşlar. Evet, şu an onunla vuramıyor. Aha, al bakalım sana bir tane vurdu işte. Ya. Hemen böyle yere düşersin. Dedim arkadaşlar çok güçlü bu. Çok güçlü. Kimse yenemez bunu. Baksanıza şehri dolaşıyor böyle arkadaşlar. Bence var ya artık bir bunu tek yenecek biri var. O da kim biliyor musunuz? Söylüyorum. Hazır mısınız? Skibidi Tuvalet. Oh! Skibidi Tuvalet geldi. İnanamıyorum. Aha, arkadaşlar Skibidi Tuvalet diyordum ve Skibidi Tuvalet geldi. Gördünüz mü? İnanamıyorum şu anda. Skibidi Tuvalet diyordum ve bir anda Skibidi Tuvalet geldi. Vay be. Sesimi duydu herhalde arkadaşlar Skibidi Tuvalet. Gördünüz mü, geldi. Şibili dom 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 yes yes. Evet arkadaşlar Skibidi Tuvalet geldi. Bakalım Speaker Siren Head'le savaşacak ama kim yenecek? Bence arkadaşlar yine Speaker Siren Head yenebilir. Baksanıza Skibidi Tuvalet geldi. Şibili dom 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 yes yes. Evet arkadaşlar yavaş yavaş yaklaşıyorlar ve kavga edecekler. Bak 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 bak. Bence var ya şimdi Speaker Siren Head bir tane vuracak Skibidi Tuvalet'e ve onu öldürecek. Şu an yaklaştılar bakın arkadaşlar. Çok yaklaştılar şu anda. Çok yaklaştılar. Çok yaklaştılar. Aha. Hayır. Ne yapacak arkadaşlar? Aa, kaldırdı onu, havaya kaldırdı. Skibidi Tuvalet'i havaya kaldırdı şöyle. Skibidi Tuvalet'i havaya kaldırdı ve bir tane vuracak şöyle. Bakın vuruyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Bir tane vuracak şimdi. Bir tane vurdu. Evet arkadaşlar bir animasyonumuzun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi Titan Speakerman'in siren kafaya dönüşmüş olduğu animasyonu izledik. Efsane bir animasyon arkadaşlar. Daha fazla bu tarz animasyon videolarına tepki vermemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada kanala abone oldunuz değil mi? Hemen aşağı inin ve kırmızı abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olun ve ailemize katılın siz de. Ve videoyu da beğenmediyseniz hemen bir like atın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.